Herkese merhabalar arkadaşlar. PES iki bin yirmi bir Mobil'de yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kadro kuracağız. Doğru kadro nasıl kurulur, nasıl kurulmalı? Sizler de mutlaka fikirlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar yorumlar kısmına. E, baktığın zaman kadrom bu şekilde arkadaşlar. Şu anda ekranda görüyorsunuz zaten. E, kadro bu kadar, ikonun içinden kadro kuracağız. Biliyorsunuz Patrick Vieira silindikten sonra kadro kurmada, yani takım gücü buslamada hangi takım gücünü buslamam gerekiyor, hangi oyuncuları kullanmam gerekiyor diye biraz zorluk çekmeye başladım. E, Forvet'te bir Lionel Messi, yüz üç Lionel Messi e, muamması vardı. Ofansif orta sahada mı kullanmak lazım, forvette mi kullanmak lazım? yüz üç Lionel Messi çöp diyenler var, oynatma diyenler var, kadroya alma diyenler var vesaire vesaire. İşte bundan dolayı bir kadro kuracağım arkadaşlar sizlerle birlikte. Ben kendi e, fikirlerimi e, anlatacağım. Şu şekilde kadro kuracağım, bundan dolayı kadro kuracağım diye e, anlatacağım. Sizler de dediğim gibi mutlaka fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazın. Kadroyu bu şekilde kur, işte takımı bunu busla vesaire diye söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Aslında forvet hattı çok da zor değil. E, orta sahada biraz sıkıntı çekiyordum ben. E, tabii Lionel Messi muamması vardı. Dediğim gibi forvet hattında e, hangisini kullansam vesaire diye. Öncelikle yüz bir Rashford'ımızı Rashford'ımızı bir koyalım forvet hattına. Rashford'u koyduk. Yanına şimdi e, Rummenigge, Rummenigge var, Fernando Torres var. E, daha sonrasında Romario var. E, Lionel Messi var. Hangisini koysam diye e, bir dönem biliyorsunuz e, beş altı maç e, Lionel Messi ile çıktım forvet hattında. Fena işler çıkartmadı. Güzel işler çıkarttı ama Lionel Messi bir forvet gibi oynamıyor arkadaşlar. Yani bir forvet gibi fırsatçı golcü, sahte koşucu, işte ne bileyim e, kurnaz veya kurnazlık gibi oyun tarzında, oyunda, oyun şeyle, oyun tarzıyla oynamıyor. Çünkü e, Lionel Messi'nin e, oyun tarzı arkadaşlar şöyle göstereyim. Yaratıcı oyun kurucu olduğu için mutlaka orta sahaya kadar geliyor arkadaşlar. Yani forvete de koysanız yine de orta sahaya kadar geliyor. Ama iyi işler çıkartıyor bakın. O ayrı bir konu. Özellikleri muhteşem. Şimdi e, bazı arkadaşlar e, çöp derken şundan kas, şunu kastetmiyoruz yani. Özellikleri kötü anlamında değil. Yani forvete koyduğun zaman bir forvet gibi, ofansif orta sahaya koyduğun zaman bir ofansif orta sahadaki oyuncu gibi e, hareket etmiyor. Ondan dolayı arkadaşlar. Ama ben yine de Lionel Messi'yi yedekler kısmına alacağım arkadaşlar. Orada duracak. Forvet hattına Cruyff'un e, yani Rashford'un yanına ben Rummenigge'yi tercih edeceğim arkadaşlar. Yani Fernando Torres var. Dediğim gibi Van Basten var, Romario var, e, diğer oyuncular var. İşte Cole var, Inzaghi var, Kluivert var. Ama şu anda e, Ronaldo da var mesela. Ronaldo'nun şu kartı da forvet hattında oynayabiliyor ama Dediğim gibi tam bir forvet gibi hareket etmiyor. O yüzden e, şu anda Rashford ve Rummenigge ile çıkacağız. Şimdi gel gelelim ofansif orta sahaya. Veya yedekleri. İlk önce forvetlerden devam ediyoruz. Forvet yedeği olaraktan Fernando Torres'i koydum. E, süper yedeğimiz Michael Owen'ı koydum. E, bir tane daha forvet seçeceğim. O da e, baktığımız zaman şu anda Manchester United e, boost'unu kullanacağım için arkadaşlar Andy Cole'u kullanmak istiyorum. Çünkü doksan dokuz oluyor. Hem de kendisi süper yedek zaten. O yüzden e, bu şekilde forvet hattımızı dizayn etmiş olduk. Lionel Messi de yukarı baktığı takdirde e, artık son dakikalarda falan biraz daha orta sahadan gelip top almasını e, düşünerekten, yani orta sahadan top çıkartmaya zorlandığım maçlarda Lionel Messi ile forvet hattında kullanabiliriz. Ama forvet hattımızı şimdi bu şekilde oluşturduk arkadaşlar. Ofansif orta sahaya geldiğimiz zaman ya Kaka biliyorsunuz zaten. Ee, şimdi şuradan oyun tarzını da göstereyim. Ofansif orta sahada oynatmanız gereken ne tarz bir oyundu? Yani yaratıcı oyun kurucu mu kullanmanız gerekiyor? İşte Lionel Messi gibi veya on numara mı? Klasik on numara mı? Bunlara değineceğiz. Şimdi arkadaşlar Kaka on numara. on numara oynayan oyuncular arkadaşlar bir forvet gibi atağa kalktığınız zaman direkt ileriye doğru gidiyor. Ama Lionel Messi tarzında oyuncular e, atağa da kalksanız top size de gelse yine geriden geliyor. Yani ileriye koşmuyor. Topun arkasında kalıyor arkadaşlar. O yüzden e, atağa kalktığınızda sadece şu ikili forvet oynayan arkadaşlarımız, ben işte veya diğerleri veya üçlü forvet dahi oynasanız e, on numara yani ofansif orta saha pozisyonundaki oyuncular geride kalıyor arkadaşlar. Yani yaratıcı oyun kurucu, hatta klasik on numara bile geride kalabiliyor. O yüzden burada en iyi oyuncu Kaka. Zaten özellik bakımından da çok çok iyi arkadaşlar, biliyorsunuz. O yüzden Kaka'yı şimdilik buraya monteledik. Kaka e, bu şekilde duracak. Yedeği de Johan Cruyff yine e, on numara oyun tarzında. Bakın Johan Cruyff'un da oyun tarzı aynı şekilde. Direkt Kaka gibi on numara. Johan Cruyff'un yedeği on numaralı Cruyff. Tamam, şu anda forvet hattımızı dizayn ettik. Gel gelelim şimdi en önemli, yani bütün büyük sorun yaşadığım ofan şey orta sahaya geldik. Göbek oyuncuları ve defansif orta saha. Şimdi Manchester United'ı boostladım ben. Çünkü arkadaşlar orta sahada sıkıntı yaşamamak için. Ondan dolayı öncelikle Steven Gerrard'ı şuraya bir alalım. Gerrard'ı şimdi göbek oyuncularını şu şekilde dizayn etmek istiyorum ben arkadaşlar. E, hatta şöyle yap, şöyle aynen bir dakika şöyle yapalım. Scholes'u aldım şuraya. David Beckham'ı alalım. Beckham neredeydi?
Beckham'ı da şöyle aldığımız zaman aslında Beckham'ı şurada defansif orta saha yapacağım ama yani defans özelliği çok fazla yok bu def yani Steven Gerrard'ın aslında <clears throat> affedersiniz. Şimdi defansif özelliğine baktığım zaman dosta duran oyuncunun ben biraz defansif özelliklerinin iyi olmasını istiyorum arkadaşlar. Ama baktığım zaman Beckham'da çok fazla yok. Ama Beckham burada hızıyla bunu kapatacağını düşünüyorum. Fiziksel temasıyla. doksan bir fiziksel teması var. Yani orta sahayı e, Scholes'u koydum arkadaşlar. Hani Manchester'da boostladım ki biraz daha güçlü bir şekilde olsun diye. E, Robson'ı alacağım bir de arkadaşlar. Robson'ı da yedeğe alacağım. Robson hem orta sahaya destek vermek amaçlı hem de Robson'ın şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Oyun tarzı on numara arkadaşlar. Yani ee, mesela diyelim ki Cruyff kötü, Kaka da kötü geldi form durumu. E, Robson'ı hem ofansif orta sahada hem de orta sahada kullanabileceğim tarzda bir oyuncu olduğu için, yani çift yönlü olduğu için Robson'ı tercih edeceğim. Hem de Manchester güçlendirmesiyle birlikte e, hem de e, ofansif orta sahaya da destek verebilir diye düşünüyorum. Bu şekilde ofansif orta sahayı, yani ofansif orta saha diyorum, normal orta sahayı dizayn etmiş olduk. Yani bu şekilde çıkacağım. Diğer ofans, e, orta sahadaki oyuncular bu şekilde arkadaşlar. Lampard var, Iniesta var. Iniesta, Iniesta'yı biraz denedim arkadaşlar birkaç maç. Iniesta'da biraz şey kalıyor, zayıf kalıyor arkadaşlar. Yani enerjisi çok çabuk bitiyor birincisi, ikincisi e, pas trafiğini yapamıyor. Güçlü bir oyuncu değil. Fiziği çok kötü. E, fiziksel teması kötü. Güçlü değil. E, hatta şuradan şöyle göstereyim. Bakın fiziksel teması yetmiş dokuzda kalıyor. Artı ağır bir oyuncu, seksen hızı var. Yani şu diğer oyunculara göre bayağı bir ağır kalıyor. Xavi deseniz yine aynı şekilde. Lampard tamam, güzel, iyi, hoş ama o da çok ağır bir oyuncu arkadaşlar. Ama özellikleri muazzam gerçekten Lampard'ın da. Şöyle gösterelim hatta. Bakın şut gücü doksan sekiz, dayanıklılık doksan beş, top kazanması seksen iki, fiziksel teması da idare eder ama yetmiş sekiz hız var. Orta sahada çok düşük kalıyor. Yani güç, Chelsea'nin güçlendirmesini bile kullansam yine çok düşük kalıyor. Baktığımız zaman başka da göbek oyuncusu yok arkadaşlar elimizde. O yüzden e, ofansif şey yani orta sahayı bu şekilde Manchester'ı boostlayaraktan e, Manchester'lı oyunculardan faydalanmak istedim. Şimdi gel gelelim defans hattına. Defans hattında çok fazla zorlanmaya gerek, zorlanacak bir durum yok zaten. Şöyle Cafu'yu koyduk. Ee, sol bekte şimdi Davies mi Roberto Carlos mu? Davies'i çıkarttık. Niye o zaman oynatmayacaksın? Niye çıkarttın? Tabii ki Davies Yani Bayern Münih boost'u kullandığımız zaman veya orta sahada yani sol ayaklı sağlam bir oyuncu kullandığım zaman oyun içerisinde e, şey yapmayı düşünüyorum. Tabii ki Davies'te oynatmayı düşünüyorum ama şimdi korner kullanırken falan Roberto Carlos bana çok lazım oluyor arkadaşlar. O yüzden Roberto Carlos'u mutlaka kadroya alıyorum. Çünkü e, biliyorsunuz sağdan sol ayaklı, soldan sağ ayaklı oyuncularla friki kullandırıyorum ki e, daha etkili bir korner kullanabilmek için. Korner taktikleri de önemli tabii ki arkadaşlar. Gol bulma e, yönünden çok çok iyi. Beckenbauer'ımızı direkt koyalım. Beckenbauer zaten oyunun en iyi stoperi zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Beckenbauer tartışmasız. Yanına Maldini mi, e, Cannavaro mu, Campbell mı? Şimdi Cannavaro, Campbell'ı oynatıyordum hep biliyorsunuz arkadaşlar. Campbell'ı şöyle bir gösterelim. Campbell gerçekten hem fiziksel olarak hem de defans yönü olarak seksen dokuz hızı var. seksen dört hızlanması var. Fiziksel teması çok iyi. Defansif yönü çok iyi. Ama Cannavaro da çok hızlı olduğu için ee, kusura bakmayın arkadaşlar, kamerada bir sıkıntı oldu. Cannavaro da çok hızlı olduğu için arkadaşlar e, Cannavaro'yu kullanmak istiyorum. Campbell'ı o yüzden yedekleri alıyorum. Cannavaro'yu e, direkt buraya alıyorum. Kaleye de direkt Oliver Kahn'ı alacağım. Yani uzun zamandır e, Çeh'e uzun zaman Çeh'e biliyorsunuz şey vermiştik arkadaşlar. E, şans vermiştik. Bayağı bir zamanda oynatmıştık Çeh'i. Ama artık Oliver Kahn'ın e, yeri biraz daha sağlamlaştı. Kadromuzu bu şekilde kurmuş olduk. Kamerada bir iki kere dondu arkadaşlar. Kusura bakmayın bunun için. Yani yedek kaleci almak istemiyorum şu anda arkadaşlar. Forvet hattını biraz daha fazla oluşturduk. Ee, Oliver Kahn'ın yani fiziksel durumu sekiz olduğu için ve e, burada bakın fiziksel durumu sekiz, bir de kondisyon derecesi B olduğu için kötü bir şekilde gelmeyeceğini umuyorum. Yani gelmemesi lazım. Çünkü sekiz olup da kondisyonu B olup yani çok kötü gelmemesi lazım bir kalecinin. Kadromuzu bu şekilde kurduk arkadaşlar. Böyle maçlara çıkacağım. Ee, dediğim gibi defansif orta saha şu anda içimizde ka- e, kanayan bir yara. Patrick Vieira gittikten sonra çok kötü oldu. Ee, o yüzden şu anda kadromu bu şekilde e, kurmuş oldum. Dediğim gibi sizler de mutlaka şey yapın arkadaşlar. E, nasıl bir kadro kurmam gerekiyor? Hangi takımı boostlamam gerekiyor? Mutlaka fikirlerinizi, yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Ben bu şekilde çıkacağım arkadaşlar kadromu. E, Manchester'ı boostlayaraktan orta sahayı biraz daha güçlü tutmak adına Manchester'ın boostunu kullanaraktan e, bu şekilde bir kadro kurdum. Videomu da burada noktalandırıyorum. Sizler de mutlaka yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Fikirlerinizi bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.